Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2023 model Hyundai i10 makyajlı kasa 1.2 Elit paket atmosferik motorlu aracı inceliyoruz. Aracımız 84 beygir, 118 Nm tork. Aracımızın rengi meta mavi ve siyah tavan. Çift renk yani. Yeni özellikler: dijital klima, katlanır ayna, şerit takip, otomatik fren, otomatik uzun far. Bu özellikler karşımıza çıkıyor. Özellikler mevcut. Mesela aracın rengi meta mavi. 2023 model. Bundan yaklaşık 3 sene önce bir tane Hyundai i10 çekmiştik. Makyajsız kasa. Kasa elit paket. Hatırlayacaksınız. Onu da kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi anahtarı alayım. Kapı kolunun üzerindeki siyah düğmeyle de kapıyı açayım. Bagajı açıyorum. Bagaj 252 litre bagaj hacmine sahip. Çok küçük bir araç sonuçta. Sınıfının en uygun fiyatlı aracı. Şöyle kapatalım bagajı. Arka yaşam alanı birazcık dar. Yani 4 kişi seyahat edebilir. Arkada en az 2 kişi oturabilir. Kapatalım. Kapımızı da açalım. Koltuklar manuel her zamanki gibi. İleri geri ayarı, sırt ayarı, yükseklik ve derinlik ayarı. Göstergelerimiz de yeni ama hayalet ekran diyebiliriz buna. <clears throat> Burada da şerit takip kamerası var. Şimdi oturuyorum. Şimdi başlatıyorum arabayı. Zıt, ban, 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 ban. Orada sistem kontrol ekranı çıktı. Arkadaşlar şimdi yeni özelliğimiz de hız sabitleme ve sınırlama da i10'larda standart. Şimdi elektrikli aynalarımızdan başlıyoruz. Elektrikli aynalarımızdan başlıyoruz. Elektrikli katlanır yan aynalarımız da mevcut. Sinyalli. Tek dokunuşlu sürücü tarafı otomatik fonksiyonludur. Sürücü tarafı otomatik fonksiyonlu. Diğerleri ise basılı tutmanız gerekiyor. Cam kilidi. Uzun süredir araba çekmiyorduk. Taşınma sürecindeydik. Silivri'ye taşınma sürecindeydik. Yeni yerimiz artık burası. Bu yıl yine birlikteyiz. Burada far yükseklik ayarı ve ESP çekiş kontrol sistemi mevcut. Burada far kumandası, far açma için şey gösteriyor.
Otomatik far, park lambası, kısa far, otomatik uzun far, ön sisli arka sis, selektör, foton led takmıştık bu arabaya. LED far da takmıştık. Oto konumunda kalsın. Otoban konfor sinyali tek dokunuşlu. Nazik sessiz sinyal de geldi bu araca artık. Silecek, arka silecek. Yavaş, hızlı. Su atması için ileri itmeniz gerekiyor. Burada fasıla zaman ayarımız mevcut. Ön silecekler tek silme, kapalı, otomatik yani fasılalı silme. <clears throat> Fasılalı silme, yavaş, hızlı. Su atması için yani fıskiyeleri çalıştırmak için kendinize doğru çekmeniz gerekiyor. Direksiyon deri, direksiyon yükseklik ayarı var sadece. Derinlik ayarı yok. Derinlik ayarı yok. Şimdi burası direksiyon kumandalarımızdan başlayalım. Direksiyon deri. Ses açma kapama, kanal değiştirme, sesli komut, favoriler, telefon çağrı cevaplama ve reddetme, hız sabitleme ve sınırlama, şeritte tutma asistanı, yol bilgisayarı ayarları. Burada yakıt ekonomisi, toplam bilgiler, sürüş bilgisi, toplam bilgiler, sürüş bilgisi, dijital hız, şanzıman ısısı yani 5 ileri AMT şanzımanın ısısını gösteriyor. Sürücü asistanı, şerit takip, sürücü dikkat uyarısı, lastik basınçları ve bakım aralığı, kullanıcı ayarı, sürücü asistanlığı, hız sınırı, uyarılar, sürücü uyarıları, otomatik frenleme sistemi, şeritte kalma asistanı, şeritte tut, şerit takip asistanı, şeritte tutma asistanı, otomatik uzun far asistanı, uyarılar vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Adaptif hız sabitleme bu aracımızda mevcut değil. Onu size belirteyim. Bütün özellikler mevcut. Uyarı, titreşimli uyarı mesela. Yolda göstereceğim zaten. Silivri otobanında göstereceğim ya da Kuzey Marmara Otoyolu'nda da gösterebilirim. Başka zaman. Yani Kuzey Marmara Otoyolu'nda da gidebiliriz aslında. Orada da gösterebilirim. <clears throat> Sürücü asistanı gösterge paneli mavi, yeşil, kırmızı. Mavi, yeşil, kırmızı. Biz mavide kalsın istiyoruz. Aydınlatma. Aydınlatma. Eşlik etme aydınlatması. Otomatik follow me. Otomatik follow me. LED gündüz farları. Otomatik follow me 30, 60, 90, 120, 240 saniyeye kadar.
Vesaire vesaire. Tek dokunuş otoban konfor sinyali. 3 kere yanıp sönsün, 5 kere yanıp sönsün, 7 kere yanıp sönsün, kapalı. İç aydınlatmalar LED yaptık. Plaka lambalarında LED yaptık. Fotonun LED'ini yapmıştık. Ama kapı, sürüş sırasında kapı kilitleme, otomatik kapı açma vesaire vesaire. Bütün özellikler. Shift lever kapalı. Konfor, geri viteste arka cam silme, buzlu yol uyarısı, pop up vites vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut gelmekte. Konfor özellikleri, ses, park sensör açma kapama, park sensörü, park yardımı yani park desteği. Şimdi buradan açıp kapatabiliyoruz. Bütün özelliklerimiz mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut. Konfor, ses, pratik ayarlar, bakım aralığı, birimler, sıfırla değil sıfırla birimler, Fahrenheit ve santigrat vesaire vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut. Sürücü asistanı vesaire. Bütün özelliklerimiz mevcut. Geri viteste arka cam silme, otomatik fren özelliği, mesafe yakın, uzak, orta, yakın, uzak, orta. Bütün özelliklerimiz mevcut. Geliyor zaten. Anahtarsız giriş ve çalıştırmamız da mevcut. Siperliklerimizde ışıklandırmamız yok. Onu size belirteyim. Işıklandırmamız da vardı siperliklerimizde. Burada şerit takip kamerası ve manuel iç dikiz aynamız mevcut. Burada LED ışığımız mevcut. SOS yok maalesef. Yani e-call. Hız sınırları var. Hız sınırı yani tabela okuma özelliği de var araçta aynı zamanda. Arkadaşlar maalesef çekimlerimiz artık aralıksız sürecek. Elantra çıktı şimdi, yeni makyajlı Elantra. Onun da videosunu 15 Ekim'de çekeceğim Allah'ın izniyle. Şimdi güzergahlarımız belirlenecek. Belirlendi. Şimdi ayarlarımız, şimdi burada 8 inç Apple CarPlay ve Android Auto özelliği olan dokunmatik ekranımız mevcut. Şimdi bütün menüler, radyo, FM, AM, RDS, FM, AM, RDS özelliği de var. Herhangi bir radyo kanallarını isimlerini görebiliyorsunuz. Bütün özelliklerimiz mevcut. Taraf, favoriler, trafik anonsu, liste vesaire vesaire. 18, 18, 12 veya 18 de kanal hafızası mevcut. Medya, USB, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth telefon bağlantısı. Bluetooth telefon bağlantısı da mevcut aynı zamanda.
Radyo, medya, Apple CarPlay, Android Auto, kablosuz Apple CarPlay de mevcut aynı zamanda. Wi-Fi hotspot, cihaz bağlantısı, klima, cam suyu kullanımında etkinleştirilme, yani cam yıkama suyunda kullanımında etkinleştirilme. Mesela cam yıkama suyu kabinin içerisine koku yayılmasın diye onu etkinleştirmeniz gerekiyor. Cihaz bağlantısı vesaire vesaire. Telefon bağlantısı, rehber, numara çevir, sesli komut, numara çevir, rehber vesaire vesaire. Klavye, telefon rehberi vesaire, gelen arama, giden arama, cihaz arama, medya. <coughs> Aynı zamanda Bluetooth müzik de mevcut. Setup'a girelim. Ses ayarları, bass, treble, fade, balance, bütün özelliklerimiz mevcut. Ekran koruyucu, kapalı, analog saat, dijital saat, Wi-Fi hotspot, Bluetooth ayarlarımız da mevcut aynı zamanda bu araçta. Yani sınıfının en uygun fiyatlı aracı diyebilirim. Artık maalesef 750 bin, 800 binden aşağı araba kalmadı şu anda Türkiye'de. Sıfır araba kalmadı, 800 binden aşağı araba kalmadı. Şimdi burada genişletilmiş ayarlar, direksiyon kumandası, telefon yansıtma, cihaz bağlantısı, radyoda, medyada kullanabilirsiniz. Tarih ve saat, tarih ve saat vesaire vesaire, sessiz mod. Bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Tarih ve saat, klavye, dil, yazılım bilgisi, yani yazılım da değişti aynı zamanda. Hani radyo medyada sıkıntı oluyor olmuyordu ama güzel bir araba. Yani kadınlar için çok iyi bir araba, kadınlar için. Kadınlar kullanabilir. Vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Burada bal peteği görünen havalandırma menfezlerimiz de mevcut. Klima menfeziniz. Klima özelliğimiz mevcut. Cam yıkama suyunda da kullanabilirsiniz. Sıcaklık birimi vesaire vesaire. <clears throat> Bütün özelliklerimiz mevcut. Radyoda 18 adet kanal hafızası var. Bütün özelliklerimiz mevcut. Geliyor. Yenilen Double TV'miz zaten. Navigasyon sistemi yok. Apple CarPlay kablosuz. Android Auto'da kablosuz. Kablolu pardon. Şimdi burada havalandırma kanalları var. Dörtlü flaşör.
Nazik sesli sinyal özelliğine sahip kapı kilidi. Bu ışık bagaj açıkken yanıp sönüyor. Burada dijital klimamız mevcut. Tek bölgeli. Fan hızı, klima açma kapama, sıcaklık ayarı, ön cam buğu çözücü, arka cam rezistansı, yarım marş modunda çalışmaz, iç hava sirkülasyonu, burada yön ayarı vesaire vesaire, iç hava sirkülasyonu, yani hava sirkülasyonunu buradan yani cam suyunun, yani antifrizli cam suyunun kokusunu kabine vermemesi lazım. Vermesin diye öyle bir özellik koymuşlar. Arkadaşlar çekimler artık devam edecek. Yani ile artık 11.11'de yaklaşıyor. Yavaştan. Şimdi burada ekran gösterge panelinin parlaklık ayarını da yapabiliyorsunuz. Ekran parlaklık ayarını, mavi ışık tonu, Bluetooth telefon bağlantısı, cihaz bağlantısı vesaire vesaire. Bu arabada kablosuz şarj da yok. Ekletmiyoruz biz. Yani müşteri istemedi. Burada USB girişi var CarPlay ve Android Auto için. Burada 12 voltluk elektrik soketi. Burada Type-C portu mevcut. Burada otomatik stop and start sistemi ve park sensör açma kapama tuşumuz mevcut. Burada 5 ileri otomatikleştirilmiş AMT, yani otomatikleştirilmiş manuel şanzımanımız mevcut. N, R, BAM. Burada yüksek çözünürlüklü geri görüş kamerası mevcut. Trajektörlü arka park sensörünü de gösteriyor. Trajektörlü bir trajektör sistemi de var geri görüş kamerasında. Trajektör sistemi. N, D, D1 yazıyor burada. D1 yazıyor. Ne? D1 yazıyor. Manuel artı ve eksi D, N, BAM, R, N. Şimdi burada eşya gözlerimiz ve bardaklığımız mevcut. Burada mekanik el frenimiz mevcut. Ve USB Type-C girişi arkada da mevcut. Burada arka camlarımız da elektrikli. Arkada ışık yok maalesef. Güzel araba. Çok havalı bir araba. Mesela Honda ZR-V de çekeceğiz ilerleyen zamanlarda. İlerleyen zamanlarda onu da çekeceğiz.
Şimdi torpido gözü aydınlatmalı. Şurada tek tek kol dayama mevcut burada. Burada yolcu da mevcut değil, sürücü de mevcut sadece. Ben böyle kalmasını istiyorum. Çünkü kolumu dayamak istemiyorum. Şimdi isterseniz sürüşe geçelim. <clears throat> Çünkü saat yani 5'te kapatacağız burayı artık. 5'te çekim olmayacak. Yani 5 bugünlük artık gün batımına yakınız biz. Şimdi müziği de başlatayım. Cihaz bağlantısı da var. Bu arabada aynı zamanda. Vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut geliyor. Hız yapacağız. Onu da sürüş videomuzda anlatacağız. Şimdi yani karşılama sesi de mevcut aynı zamanda bu arabada. Cam yıkama suyunda kullanım vesaire vesaire bütün özelliklerimiz mevcut. Burada da ses açma kapama ve kanal değiştirme de mevcut. Bütün özelliklerimiz mevcut. Yani. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.